Bu adamın beş parası yoktu. Bu adamın beş parası yoktu diyor. Amcamın oğludur. Bütün malımı yedi. Çocuklar verdim ben bu adama. Ve akşam canı sıktı. Ağzından bir cümle çıktı diye şimdi ben bunu diyor karısı olmaktan çıktım öyle mi diyor. Bence muhteşem bir iddia. Adamın adamın canı sıktı ve ağzından bir cümle çıktı diye ben şimdi bunun karısı olmaktan mı çıktım diyor yani. Üçüncü kez Hazreti Peygamber diyor ki yapacak bir şey yok diyor. Kadın dışarı çıkıyor. Diyor ki ya Rabbi diyor sen diyor görüyorsun diyor. Gerçekten sıkıntılı bir şey. Var mı böyle bir şey ya? Var mı böyle bir şey? Adam ağzından bir laf çıkacak. Üçten dokuza işte boş ol ya da elli defa boş ol. Var mı böyle bir tahakküm? Böyle bir faşistlik var mı ya? Ya evlilik bir akittir. Fıkıhtaki o üç dokuz falan bütün o hikayelere bakın. Evlilik bir akittir. Akit de çok özel şartlarda tek taraflı feshedilebilir şartları vardır. Burada şart ne? Bir kocanın ya da kadının akit sizin evliliğinizde kim şahitlik ediyorsa boşanırken de onlar size şahitlik edecekler. Öyle yani mahkeme kanalıyla olur. Bir adamın ağzından bir laf çıkmakla kadın boş olmaz. Kadın bunu anlatmaya çalışıyor. Hazreti Peygamber ses çıkarmıyor ve kadın Allah'a durumumu havale ediyorum diyor. Sonra bildiğiniz ayet-i kerime geliyor. Senin de diyor kocası hakkında tartışan o kadın var ya diyor. Sonra Hazreti Peygamber çağırıyor kadını, diyor ki şuna benzetiyorum. Bazen bir küçük bir tartışma olur da adam gider hemen şikayet eder. Çağırırız onu, ya küçük bir meseleydi aramızda hallederdik, sen de gittin hemen şikayet ettin. <laughs> Tam bunun gibi oldu, tam bunun gibi oldu. Ama o kadından Allah razı olsun. Bir meselenin çözülmesine sebep oldu. Ve ayet-i kerime geliyor. Ondan sonra diyor ki öyle diyor ki söylemeniz de diyor eşleriniz diyor size analarınızın sırtı gibi olmaz diyor. Bu tür şeyleri de ağzınıza almayın. Boşama falan da gerçekleştiği yok. Sırf bunu söylediğin için diyor kefaret ödeyeceksin diyor. Cezalısın diyor. Bence muhteşem bir şey.